Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yumurta maskesiyle karşınızdayım. Bu sefer yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Daha önceki videolarda demiştim ki yumurta sarısını sakın harcamayın. Onunla da şahane maskeler yapıyoruz diye. Şimdi o maskelerden birini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane yumurta sarısını aldık ve şöyle güzelce açıyoruz. Bu sadece iki malzeme ile hazırlanan ve çok hızlı etkisi olan bir maske arkadaşlar. Lütfen bunu kağıt kalem alıp iyice güzelce not edin ve güzelce dinleyin. Yeni yıla yaklaşıyoruz. Çok az zaman kaldı. Eğer ki cildinizi güzelce toparlamak istiyorsanız yeni yılda partilerde çok güzel bir cildiniz olsun. Makyajı güzelce yapın ve gidin orada fark yaratın istiyorsanız kesinlikle bu maskeleri deneyin arkadaşlar. Sadece yumurta sarısı ve bir çay kaşığı bal arkadaşlar ve bunu nasıl uyguluyoruz anlatacağım şimdi. Bir çay kaşığı bal, mümkünse eğer organik bir bal olsun. Artık marketlerde birçok yerde organik bal bulmak mümkün. İyice bunu homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Tamamen homojen hale gelmesi lazım ki ikisi birleşenleri birlikte cildimize en maksimum etkiyi versin. Şimdi güzelce bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Tabii her maskede olduğu gibi cildimizi güzelce temizliyoruz. Cildimize uygun bir cilt temizleyicisiyle. Eğer ki cilt temizleyicisi kullanmıyorsanız eğer, yani cilt yıkama jeli köpüğü kullanmıyorsanız beyaz saf bir sabun olsun. İyice yıkadıktan sonra artık maskeyi kullanmaya hazırız. Ellerimizi de güzelce dezenfekte ettikten sonra artık güzelce elimizle cildimize maske uygulayabiliriz. Ama ben genelde bu şekilde silikon fırçaları kullanıyorum artık. Çünkü temizliği çok daha kolay. Bulaşık makinesinde de yıkayabilirsiniz. Yüksek ısılarda da yıkayabilirsiniz. Bu şekilde maske uygulayabilirsiniz. Eğer ki cildinizde bir kat uyguladınız, daha sonra bir dakika bekleyip ikinci katı tekrar üzerine uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu maskeyi de 10-15 dakika cildinizde bekletmeniz yeterli. 15 dakika ideal süredir. Daha sonra cildinizi soğuk suyla yıkıyorsunuz. Çünkü sıcak su cildinizde koku bırakabilir. O yüzden soğuk suyu yıkadıktan sonra güzelce kuruluyorsunuz. Evet, bu kadar işlemimiz arkadaşlar. Cildinize uygun bir nemlendirici kullanmayı unutmayın. Hemen başlayın. Cildinizi toparlayın. Haftada bir kere uygulamanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.